Merhaba İşimin Uzmanıyım seyircileri. Sektörler arası turumuzda bugün Antalya Muratpaşa'da bulunan Hasar Danışmanlık Merkezi'ndeyiz. İşletmemizi tanıtmadan önce işletme sahibi Hasan Bey'i bir tanıyalım. Hasan Bey kimdir, sektöre girişi nasıl olmuştur ve kaç yıldır bu sektördedir?
Efendim 2011 yılında değerli bir abimin sayesinde ben bu işe başladım. Özbirlik Sigorta diye bir sigorta firması vardı. O kişinin yanında belirli bir süre çalıştıktan sonra tabii onun desteğiyle yine kendi firmamı kurdum. 2012'den bu tarafa da Hastaş olarak trafik kaza mağdurlarına hizmet vermeye devam ediyoruz. Burada bizim sigortacılık dediğin zaman birçok kişilerin aklında farklı takılacak noktalar var. Sigorta şirketlerinin kötü izlenimleri var. Tabii ki bu konuda doğru söylüyorlar. Sadece bizim sektörde değil, başka sektörde de bunlar olabilir. Ama bizim sloganımız şudur. Bize müracaat eden trafik kaza mağdurları kardeşlerimize en önce şunu söylüyoruz. Bize ihtiyacınız yok. Sizin kendiniz de bu işi takip edip yapabilirsiniz. Yalnız tabii birçok insan daha öncelerine 2011-12 yıllarını söylüyorum. Birçok insan bunları bilmiyordu. Bilmediği için tabii ki bu da bizi gibi bir sektör işletmeciliklerine bir ekmek kapısı diyelim. Yani böyle bir düşünceyle girdik. Ama burada bundan daha önemlisi olan gerçekten işi bilmeyen mağdur insanların mağduriyetini en samimi bir şekilde yerine getirmek, ben kendi adıma söylüyorum, bir borç bildim.
Peki Hasan Bey, vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Şimdi vermiş olduğumuz hizmetler şöyle: trafik kazası yapan kaza mağdurların bize iletişim bir başkasının aracılığıyla veya bizim iletişimimizle o insanlara Kazadan dolayı haklarını bildirmek, onlara işte nereye, ne şekil bize müracaat etmeden kendiniz de bu işi takip edersiniz, alabiliyorsunuz. Hatta bizden daha erken, daha sağlıklı bir şekilde. Tabii ki sigorta firmalarının bu tür şeylerde biraz şeyi var, katı bir şeyi var. Onu bizim bildiğimiz için, bizde biraz daha tecrübe olduğu için biz haklarını tam olarak aldığımız için bizi tercih ediyorlar. Ama yine buradan söylüyorum, bu trafik kazası mağdurları bizlere ihtiyacı yok. Kendileri de bu işi takip edip alabilirler. Bizim sektörümüz sabit bir güvence altında olmadığı için kişilere biz güven veriyoruz. Yani ben Hastaş olarak o güveni veriyorum. Bizim resmi bir birimlerde, konumlarda bizi gerçekten şeyimiz yok. Biz o kişilere, biz kendimizi güven olarak, Hastaş olarak biz o kişilere güveni biz kendi adımıza veriyoruz. Ama dilerim ki bu bize bu ön şeyi açan, vergiyi verip de bizi bu işe teşvik ettiren, tabii herkes vergisini veriyor ama biz Hastaş olarak dahil denetlenmek istiyoruz. Bizim bir kurumda da bağlı olup ciddiyeti devam ettirmek istiyoruz. Tabii bu konuşmam da belki şu an bazı sigorta şirketlerini kızdıracak ama doğru olan budur. Yani biz gerçekten bizim sadece vergi veya diğer sigorta konusunda bizi denetleniyoruz. Ama bu ciddi anlamlı bir iş yapıyoruz. Kişiler bütün şeylerine güvenerek bize teslim ediyor. Biz bunu en iyi şekilde yerine getirsek dahil ama resmi kurumlara, resmi bir yerlere bağlı olup diğer hukukçu arkadaşlarımız gibi olmasa dahil biz de bir gözetim, denetim altında bulunup daha iyi, daha sağlıklı hizmet vermek istiyorum. Ben kendi adıma bunu söylüyorum.
Peki, sizlere ulaşmak isteyen seyircilerimiz için adres ve iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii Hastaş Hasar Danışmanlığı .com.tr, Hastaş Sigorta 01 gmail.com adresten bizlere ulaşabilirler.
Peki, çok güzel. Hastaş ekibine bizleri ağırladıkları için çok teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. Hoşça kalın Hasan Bey.
Teşekkür ederim. Biz de sizlere de bize gelip de bu güzel şeyinizi bizimle paylaştığınız için sizin aracılığınızla ben tüm mağdurlara ve sizlere de yine teşekkür ediyorum. Haklarının kendilerini yapabileceğini, takip edeceklerini unutmasınlar. Hoşça kalın.